Bu insanlar iki arkadaş gibi her gün birbirleriyle görüşüyorlar. O andaki olmuş bir olay. Biz birbirimizden davacı, ben gidip davacı bile olmadım. Gelip bizzat kendi Mehmet'in dükkanında bu olay olmuştur. Ve silahla gelen de kendisidir. Ondan sonra gidip 50 çeşit ifade vermiştir. O ifadelerin hiçbirisi doğru değildir. Zaten kamera kayıtlarında da bu görünüyor. Ve kan parası diye bir mesele de yoktur. O kişiye ben burada ürün vermişim. 680 milyar mı? Hatırlamıyorum tam net rakamını. 130 milyar bana bir ödeme yapmıştır. 500 mi 600 civarlarında benim kendilerine alacağım vardır. Bu olay olduğu zaman da bu parayı ödemek istemediler ve ben bu paranın üzerine de her gün bu parayı bana ödeyin, getirin diye bir kelime de kullanmadım. Ve bu sonki olan benim oğlumu katlettikleri olayla bu olayın hiçbir alakası yoktur. Benim Mehmet oğlum cezaevinde bu olaylarla bunu bağdaştırmanın böyle bir yok çektim, bir şey paylaştı. Benim paylaştığım, bana bir icra kağıdı gönderiyorsunuz ki ben borcumu zaten veren bir insanım. Bana niye icra gönderdi diye WhatsApp'tan bunu paylaştım. Bunu benim oğlumu öldürmeye bir sebep midir ya? Yani bu Türkiye'ye ben bunu soruyorum. Benim oğlumu öldürmeye bu bir sebep midir? Ben şu an söylüyorum. Benim oğlumu öldürüşü, bu vahşice öldürmesine sebep olacak bana gerçekten canını acıttığımız veyahut da hayatlarına mal olacak bir ticari sıkıntı yaşattığımız bize bir sebep söylesin. Ben onu ahirette de affediyorum. Baba olarak çocuğuma öldürdüğüne dair ben ondan şikayetçi olmayı affediyorum.